TYT Matematik Temel Kavramlar konusunda sınav tadında bir soru çözümüyle başlayalım. Evet sevgili arkadaşlarım, birinci sorumuz şu. Cemre ve Songül aşağıda kuralları verilen oyunu oynayacaklardır. Biliyorsunuz ÖSYM'nin geldiği sorduğu soru tarzlarından oyun sorularıdır. Ona istinaden bir sorumuz. Oyuna ilk olarak Cemre başlayacak ve bir doğal sayı söyleyecektir. Songül her adımda Cemre'nin söylediği sayının bir fazlasını söyleyecektir. Cemre ilk adım dışında her adımda Songül'ün söylediği sayı ile kendisinin bir önceki seferde söylediği sayının toplamını söyleyecektir. Yani diyelim ki ben bir sayı söyledim. Sonra bir fazlası, sonra onun söylemiş olduğu sayının kardeşim bir önceki sayıyla toplamı şeklinde devam eden bir dizilimmiş. Örneğin Cemre ilk olarak 4 derse oluşacak olan sayı dizisi, şimdi Cemre 4'ü verdi. Doğru mu? Söyledi. O zaman arkadaşı Songül bir fazlası 5'i söyleyecek. Sonra bu ikisini toplamış 9 demiş. Sonra güzel kardeşim bir fazlası 10. Sonra bu ikisini toplamış 14 demiş. Bu şekilde devam edip gitmiş. Buna göre ilk adımda Cemre 8 derse aşağıdakilerden hangisi oluşacak sayı dizisinde bulunmaz? O halde başlayalım. Cemre ilk olarak 8'i verdi. Doğru mudur? Peki Cemre ilk olarak 8'i söyledikten sonra peki Songül bunun bir fazlasını söyledi. Doğru mudur? O halde hemen bir fazlası kaç olacaktır? 9. Ondan sonra kardeşim diğer arkadaşımıza geldi. İkisinin toplamını söyleyecektir. Doğru mudur? Kaç oluyor burası? 17. Arkasına bir fazla söyleyecektir. 18. İkisinin toplamını söyleyecektir. 35 ve bu şekilde devam edip gidiyor. Bir fazlası 36. Tekrardan ikisinin toplamını söylediğinde 71. Yine aynı şekilde bir fazlası 72. Devam ediyor. İkisinin toplamı kaç oluyor? 143. Ve aynı şekilde bir fazlası değil mi? Ne oluyor? 144. Peki ikisinin toplamına baktığımızda 287. Devam ediyoruz. Tekrardan bir fazlası 288. Toplamına baktığımızda bu sefer de bakın burası 5 olacaktır. Aynı şekilde 7, 575 olacak. Peki yazmış olduğumuz bu dizilime bakarsak sevgili dostlarım. Diyor ki hangisi bulunmaz? 17'miz var. Aynı zamanda 36'mız var. 71'imiz var. 575 var ama olmayan 278 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkıdır.